Şimdi dedi, namaza gidiyoruz dedi. imam dedi mikrofon kullanıyor. Fatiha-i Şerife'yi velad halinde inceledi. Biz amin diyecek miyiz? Eğer ses hoparlörden geliyor ve hoparlörden gelen sese amin dese namaz bozuluyor buluyor ı Tebidî'den. Birinci hafta imamın okuduğunu, kendi sesini duyuyor. Tabi hoparlörlerin sesi de yankılanıyor. Ama imamın sesini duydu. İmamın sesini duyunca amin demesi sesli sessizce ama koro değil. İşte Umre'ye gidiyorlar. Oradakiler aynı şekilde şov yapıyor ya. Amin diye falan. bakıyorsun böyle ahmaklar da var. Geliyor böyle cumalarda teravih namazında falan. Ben gördüm öyle bir Sonra halinde amin. Evet. Ne işe e, ne demek su? Niye yapıyorsun bunu? E, i̇şte biz gittik ya umrede böyle gördük falan. Ona da kitabı vakabi zaten Yaptıkların hiçbirisinin doğru değil ki. Adam ne vakabilikten haber var, ne dininden haber var, ne ne hanifiden haber var, ne fıkıh kitabından, ne ilmihal kitabından haber var. Evet. Allah-u Teala evet. hidayet nasip etsin. Dolayısıyla, e, dolayısıyla e, Kendimiz, çoluğumuz, çocuğumuz mutlaka yani, en üstüne talimlerin kitaplarını, yani hakikat hakikaten yayınlamış olduğu kitapları mutlaka okumamız lazım. Aksi halde bu ahir zaman fitnelerinden, ahir zaman fırtınalarından kendimizi koruyamayız ve son nefeste de imanımızı muhafaza edemeyiz. İmansız gitme tehlikesi var. Bunu evet. unutmamalı. Hocam vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz